Trend Medya için hazırladığımız Trend Siyaset'le yeniden karşınızdayız. Şu dakikalarda YouTube'da Trend Medya'nın ana sayfasında canlı yayındayız. Yönetmenimiz sevgili Çağrı Arcaklıoğlu, konuğumuzsa Yeniden Refah Partisi Şanlıurfa İl Başkan Yardımcısı Sayın Ayit Gök. Sayın Başkan'ı öncelikle izniniz olursa selamlayalım. Sayın Başkanım hoş geldiniz. İyi günler, iyi yayınlar.
Hoş bulduk. Teşekkür ederim. İyi yayınlar.
Genel olarak nasılsınız Sayın Başkan? E, Şanlıurfa, dünyalar güzeli Şanlıurfa. E, biraz atmosferden söz eder misiniz? Hava soğumaya başladı mı?
Teşekkür ederim. Şu anda havalarımız e, gerçekten çok güzel ama e, sıkıntılarımız olduğu için bu e, güzel havayı trans şey, teneffüs edemiyoruz.
Doğru doğru. Çok sorun var tabii Türkiye'de.
Evet.
Şanlıurfa'da biliyorum oradan nasibini alıyor. Hem hayvancılık, hem tarım, hem sulama, hem şu meşhur elektrik meselesi sizin değil mi? Bitmek tükenmek bilmeyen böyle kronikleşmiş rahatsızlıklar. Biraz aktarmak ister misiniz Şanlıurfa'nın öne çıkan sorunları nelerdir diye sorsam?
Evet. E, Şanlıurfa'mızda e, en büyük sorunlarımız şu anda TEDAŞ. iki üç yıldan beri TEDAŞ gerçekten çok e, vatandaşlarımızı mağdur etti. Çiftçilerimiz e, arazilerini bırakıp şu anda Batı'da, Kayseri'de, Niğde'de ırgat olarak çalışmaktadırlar. Ve artı çiftçileri bıraktık. Çiftçilerimiz zaten zor duruma kaldı. Şu anda iki yüz elli tane abone müracaatı var. Akçakale'de TEDAŞ abone müracaatlarını vermiyor. Ve kim müracaat ederse, TEDAŞ'a müracaat ederse ona art, artı ceza kesiyorlar. Bu mağduriyet de çok büyük yani.
Allah Allah. Yani bir dakika, onu bir anlayalım. Ne demek o?
Evet.
Ne demek? Yani neye mi müracaat edince artı ceza kesiyorlar böyle?
Şimdi vatandaşımız aboneye müracaat ettiği zaman, direktmen dilekçesini verdiği zaman bir hafta sonra TEDAŞ müracaat eden vatandaşımıza yüz bin, yüz yirmi bin lira ceza gönderiyor. Bunlar çok mağdur oldular. Şu anda iki yüz elli tane abone müracaatı var. Abone verilmiyor. Hiçbir vatandaşa abone verilmiyor. Hiçbir gerekçe gö- gösterilmeden.
Cezaların sebebi nedir?
Abone müracaat ettiği için, yani sen daha önce herhalde e, kaçak kullanıyorsun ve geldin bana müracaat ediyorsun. Ceza budur yani. Başka bir açıklaması yok.
Yani Sayın Başkan, hukuki olarak böyle bir şey mümkün mü?
E biz, şu anda bizim Akçakale'de mümkün yani. Çok insanımız mağdur durumda. Şu anda iki yüz elli tane abone benim bildiğim.
Yani Muz Cumhuriyeti burası. Yani hiç gitmiyor musunuz? Bir avukat tutmuyor musunuz? Bunlarla mücadele etmiyor musunuz? Nedir bu durum ya? Böyle saçma bir şey.
Hayır, TEDAŞ'la hiç kimse mücadele edemez yani. Öyle bir şansımız yok maalesef.
Hay Allah.
Öyle bir şansımız yok.
Peki kaldığınız yerden devam edin lütfen. Tamam. Yani bu e, abonelik başvurularıyla yaşanan bir ayrı problem.
Evet.
Öte taraftan insanlar göç ediyor, gidiyor başka şehirlerde ırgatlık ediyor, kendi toprağını bırakmış, ekip dikemiyor.
Evet. Tabii tarım, tarım, tarım alanı bitirdiler.
Peki.
Yani burada Şanlıurfa'da en büyük üretme yeri olan Şanlıurfa'dır tarım alanında. Ama şu anda bizim Şanlıurfa'daki çiftçilerimiz hepsi batıda işçi olarak, e, ırgat olarak çalışıyorlar. Yani bizim Türkiye'de en büyük tarım alanımız Şanlıurfa'dır. Yani Türkiye'nin yüzde altmışı Şanlıurfa'dan tarım elde ediyor.
Hı.
Üretim yerde olduğumuzda biz e, ırgat olarak çalışmaya başladık. Şu anda bizim Akçakale'de otuz bin tane gencimiz var. Ve bu gençlerimiz hepsi işsizdir. Hepsi batıda ırgat olarak çalışıyorlar. Ve şu anda bu sene bu tarım tamamen bitti. Artı fabrikalar da durdu. Şu anda bizim Akçakale'de, Harran'da yüz elli tane fabrika var. Çırçır fabrikası. Adam niye çalıştıramıyor? Maliye çok yüksek. Ondan sonra TEDAŞ'ın elektrik faturası ayda beş yüz bin her bir fabrikaya geliyor. beş yüz bin, altı yüz bin elektrik faturası. Artık e, fabrika sahibi fabrikayı çalıştıramıyor ve işçileri de işinden etmek zorunda yani. Ve bu mağduriyet sürekli
Başkanım, şimdi bir şey sorabilir miyim? Size bu konuda bir şey sorabilir miyim?
tabii.
Bu elektrik problemi dolayısıyla.
Evet.
Yani ben beni bildim bileli bu Şanlıurfa'nın bir elektrik problemi var. Yani hiç konuşmuyorsak herhalde otuz senedir konuşuyoruz.
Evet.
Ee, ve bitmek tükenmek bilmiyor.
Aynen evet.
Giderek de büyüyor benim anladığım. Şimdi Şanlıurfa'da aslında yenilenebilir e, enerjiyi, e, özellikle güneş enerjisini çok kullanabilecek bir şehirken mesela e, bir güneş enerjisi sistemi ve bu yenilenebilir enerjiye bir dönüş programı uygulanmıyor.
Hı hı.
Maliyetleri de eskisi kadar yüksek değil. Yani tek tek evler bile bunu kendisi için yapabilir. Niye böyle bir e, sistem işlemiyor orada?
Ee, şu anda sadece elektrikle değil, yani e, bütün pamukların yapılacak ürünlerin masrafları çok pahalı. Şu anda gübre otuz sekiz bin lira.
Tabii.
İlaçlar aynen. Ondan sonra mazot elli üç elli dört lira. Artık çiftçi bunun altında çıkamıyor yani.
Yok,
Bunun altından çıkmadığı için artık e, bırakmak zorunda yani çiftçiliği.
tabii tabii o tarım girdisinin çok ağır olduğunu Tamam. Şimdi o tarım girdisinin, tarımın girdisinin çok ağır olduğunu biliyorum. Mazottan başlayarak, gübreden başlayarak, işçilik, e, sulama hepsi başlı başına bir problem de.
Evet.
Bu kronik hale gelmiş bir elektrik sorunu var ya, ben onu en azından hani her birini birden, hepsini birden çözemeyiz ama adım adım.
Evet.
Yani mesela bu güneş enerjisinden niye faydalanılmıyor? Ben onu anlayamıyorum.
Şimdi e, Güneş enerjileri taktığı zaman kuyuya maliyeti bir buçuk iki milyondur.
Öyle mi? Ha, o da maliyetli.
Ve bunu e, evet, onu yaptığı zaman maliyeti elli döneme yeterlidir. elli dönem zaten onu kurtaramaz. Onu beş yıl e, çiftçilik yapsa kurtaramaz yani onu.
Hı hı.
Artı ondan sonra o masrafları düştükten sonra zaten bu çiftçimiz mağdur durumda kalıyor yani. O yüzden ona da giremezler yani.
Gücü yok yani ve o zaman o zaman o zaman güneş enerjisi gibi yani yeniden yenilenebilir enerjiden yani doğanın genel şeyinden kaynağından faydalanacak e, sistemi kurmak için güç yok o zaman çiftçinin. Yoksa yapar.
Yoksa yapardı yani. Böyle fiyatlar güzel olursa, pamukların fiyatları, gübrelerin daha düşük bir fiyatta olması, maliyeti daha düşük olursa vatandaş yapmak zorunda yani o zaman herkes yapar.
Evet.
Yani hem devlete hem TEDAŞ'a daha da güzel olur yani diye düşünüyorum.
Tabii ya tabii yatırım için yatırım maliyetinde.
Ama maliyetler yüksek olduğu için evet yani çiftçimiz e, güneş panelleri mi kurtarsın, yaptıkları masrafı mı kurtarsın, hangisini kurtaracağını bilmiyor yani.
Hı hı.
O yüzden yapma taraftarları değil.
Anladım. Anladım. Tabii maliyetler çok ağır. E, para da kalmıyor.
Evet.
Yatırımı da insanlar nasıl yapsınlar?
Tabii ki.
Yani çok büyük girişimcilerin aslında bu konularda biraz bölgede çalışması lazım ama ufak ufak e, ve sistemi e, oturtturması lazım.
Evet. Tabii.
Belki devlet desteği, değil mi? Tarımla uğraşanlar için böyle bir sistem kurulması için yarı yarıya bir devlet desteği, ucuz kredi.
Evet.
Ama tabii ekonomi aldı başını gidiyor. Pahalılık her tarafta aynı.
Tabii.
Hayat koşulları çok zor. Nasıl peki Şanlıurfa'da? Yani vallahi herkes ekmeğinin derdinde biliyorum. Türkiye kıvranıyor.
Evet tabii aynen evet. Hı.
Ama Şanlıurfa'da nasıl durumlar?
Yani Şanlıurfa'da da aynı, Türkiye genelinde aynı zaten. Şimdiki zaten e, ekonomiyi düzeltmek istiyorlarsa bu bizim e, Maliye Bakanlığımız Urfa'daki önce tarımı düzeltsinler. Tarıma sahip çıksınlar tarıma. Tarıma destek versinler. Elektriğin sorununu çözsünler. Yani şu ana kadar ben otuz yıldır bu çiftçilik yapıyoruz Şanlıurfa'da. Hiçbir zaman yetkili birisi bakan ve Enerji Bakanı geldi bu sorunları dinlemediler. Acaba neden bu sorunlar böyle oluyor? Tarım Bakanı niye bu sıkıntılar var? Bunu hiç kimse dinleyen yok yani. Şu ana kadar hiç, hiçbir çözüm üreten olmadı yani.
Evet. Ya anlamıyorum. yirmi senedir bir e, iktidar var e, Türkiye'de, değil mi? Yani her yıl bir şehrin önemli kronik bir sorunu çözülseydi ülkenin üçte bir problemi çözülmüştü. Yani e, nasıl değil, değil mi?
Tabii çözülmüş. Evet. Ama çözüm arayan olmadı şimdi.
Evet. İşte evet, tercih meselesi demek ki.
Hı hı. Evet.
Evet, anlıyorum. Peki siyaseten nasıl görüyorsunuz? Yani vatandaşın elbette çok sorunları, sıkıntısı var ama genel anlamda baktığınızda Türkiye'yi büyük fotoğrafta nasıl görüyorsunuz?
Hı hı.
Yani şu anda zaten iktidardaki olan hükümetin şu anda herkes ondan ağlıyor yani, şikayetçi yani bu hükümetten. Çünkü vurdum duymazlık var çok. Milletvekillerimiz hiçbir vatandaşa bir işine bir e, şeye sahip olduklarını görmedik. Sadece gelip bir taziyede resim çekiyorlar vekiller. Budur yani, başka bir çözüm yaptıkları yok vatandaş için.
Hı hı. Peki Yeniden Refah Partisi olarak sizin planınız, projeniz nedir? Neler yapmak istiyorsunuz Şanlıurfa'da?
Yani Şanlıurfa'da önce tarımı, zaten tarımı düzelttiğin zaman, TEDAŞ'ın programlarını, sorunlarını çözdüğün zaman zaten tarım ister istemez çözülür. Yani en azından TEDAŞ'ı çözüldükten sonra tarım da çözülür, iş sahası da olur. Şu anda bizim Şanlıurfa nüfusumuz iki buçuk milyona yakın. Bir buçuk milyon yakın, hemen hemen hepsi çiftçidir. Hepsi çiftçilikle uğraşıyor.
Tabii. E, TEDAŞ şey değil mi? Ee, yani özelleştirildi. Şanlıurfa'ya bakan kanat da özel.
Evet.
Yatırımlar falan da sıkıntılı işte, değil mi? Kablolar değişmiyor, yatırım yapılmıyor.
Ya tabii yatırım yapılamaz. Yani şu andaki bizim fabrikalar, şu anda Akçakale'de, e, Harran'da yüz elli tane fabrika var. Şu anda hiçbir tanesi bu sene çalıştıramadı. Neden? Enerji pahalı, ondan sonra maliyetler pahalı, kurtaramıyor. Artı e, yurt dışından balya geliyor. Bizim ürünlerimiz düştüğü zaman, üretim yaptığımız zaman bunlar fiyatı da ister istemez düşüyor yani. Yani şu anda hiçbir fabrika çalışmadı. Şu anda e, ovamızda, Akçakale'de, Harran'da çalışan iki üç tane fabrika, o da meçhul, nasıl olacağını bilinmiyor. Adam ne kadar zarar yapacağını bilmeyerek çalışıyorlar şu anda.
Anladım. Peki başka e, sorunlarınız var mı e, Sayın Başkan? Şanlıurfa'nın kendi içindeki.
Şimdi, şimdi bizim Şanlıurfa'daki sorunlarımız bu şekilde. Akçakale'deki devlet hastanemize e, doktor eksikliklerimiz var. Bizim yüz otuz bin nüfusumuz var burada. M R iki yıldan beri herkese, e, Sağlık Bakanlığı'na, Sağlık İl Müdürlüğü'ne herkesle konuştuk, görüştük. Biz burada M R istiyoruz. M R'ımız yok. İnsanlar Akçakale kırsal mahallelerinden geliyor. Ta Şanlıurfa'ya kadar yüz elli kilometre. Bazen gece on ikilerde randevuları var. Bazen e, saat on ikide randevuları var. İnsanların bazı imkanları olmadığı için gidemiyor randevusuna. Ama biz talep ediyoruz ki burada Akçakale'mizde bir e, M R yapılsın. Onu talep ediyoruz. Ve acillerde, acillerde tek doktor var şu anda. Her zaman için ben söylüyorum. Ee, geçen hafta gittim, üç yüz dört yüz tane hasta var, bir tane doktor. Hem doktora yazık olur, hem vatandaşa da yazık olur. Yani güzel bir muayene olamaz. Ee, Onun için e, bu hastanemize de bir e, Sağlık Bakanlığı, Sağlık İl Müdürlüğü buna da bir baksalar çok iyi olur. Yani bu sorunları giderlerse onlara çok güzel olur yani inşallah.
Rica ile iş yapıyoruz ya. Rica ile, minnetle iş yapıyoruz. Farkındasınız değil mi?
Evet.
Hep böyle biz istiyoruz. Yani hani birisi görüp de burada, evet yani birisi görüp de buranın da bu kentin de böyle bir problemi var.
Aynen hep biz istiyoruz. Evet. Hı.
Biz bunu çözelim. Bunun için bu koltuklarda oturuyoruz demiyor kimse.
Hayır, hiç kimse. Zaten milletvekillerimiz gelip görüyorlar, bilgileri var ama yapma icraatı yapamazlar yani. Bu mümkün değil. Yapamazlar. Şu andaki iktidardaki olan vekiller yapma şansları yok. Biz bunu vatandaş olarak hepimiz biliyoruz yani.
Ha, bu o, yapma, yapma, yapamayacakları işin başına geçmeyecekler o zaman Sayın Başkan.
Ama diyoruz ki biz
Yani biz her ay çatır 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 onlara milletvekili maaşı ödüyoruz.
zaten bunlar evet
on altı bin sekiz yüz lirayla geliş, geç, geçinmiyorlar.
evet sadece maaşlarını ödüyor. A T M maaşlarından da gidip maaşlarını çekiyorlar.
Evet.
Ondan sonra taziyelerde resim çekiyorlar. Başka bir e, çalışmaları bir şey yok yani bu milletvekillerimiz. Biz diyoruz ki bir tane milletvekili, on üç on dört tane milletvekilimiz var. Bir tanesini Şanlıurfa'ya sahip çıksa bizim hiçbir sorunumuz, hiçbir sıkıntımız kalmaz. Ama o da yok yani.
Bir tane var da ben şimdi söylemeyeyim. Kendini yırtıyor. Ben onu biliyorum. Ee, bir tane bir evet bir tane bir çırpınıyor bir tane ama işte gü- elinde güç olmayınca irade de maalesef işlemiyor.
Evet, ben de onu biliyorum. Evet, ben de biliyorum. Evet, hatta olmayınca, evet doğrudur. Hı, evet.
Aynen öyle.
Hı.
Peki başkanım, eksik bıraktığımız bir şey var mı? Sizin ilave etmek istediğiniz, benim atladığım, sizin mutlaka söylemeyi arzuladığınız son bir cümleniz, bir mesajınız?
Ee, şunu şöyle söyleyeyim. Ben buradan Akçakale Emniyetimize sesleniyorum. İle ilçe Emniyet Müdürümüze buradan çok selamlar e, söylüyorum. Ve bu uyuşturucu ile ilgili gerçekten mücadele edilsin, güzel bir mücadele yapılsın. Gençlerimiz intihar ediyor. iki üç gün önce bir genç intihar edildi. Bunlar neden acaba? Bunlar emniyet güçlerimizi zaten görüyoruz. Bu e, kaymakamlıkla beraber çalışmalar yapılıyor uyuşturucu ile mücadele. İnşallah bunun üzerine aşacaklar. Bunu daha da sıklaştırsınlar. Dikkatli bir şekilde bu uyuşturucu belasından bizim insanlar, çocuklarımızı kurtarsınlar.
Ne bu uyuşturucu meselesi böyle yahu? Türkiye'nin her tarafında köylere kadar sirayet etti.
Evet, maalesef Akçakale'mizde öyle söylentiler duyuyoruz. Ee, çok dikkatli olmak zorundayız. Çünkü gençlerimiz uyuşturucu bağımlılık olurlarsa Allah muhafaza ellerimizden giderler ve herkesin çocuğu var. Herkes çocuğuna sahip çıksın. Ve emniyetimize de buradan çok teşekkür ederim mücadele ettikleri için. Bunları söylemek istiyorum.
Peki. Çok teşekkür ederiz katıldığınız için. İyi ki geldiniz. En yakın zamanda yeniden görüşmek dileğiyle müteşekkirim Sayın Başkan.
Ben teşekkür ederim. İnşallah teşekkürler, saygılar, iyi günler.
Sağ olun efendim. Sevgili izleyiciler, Yeniden Refah Partisi Şanlıurfa İl Başkan Yardımcısı Sayın Ayit Gök canlı yayında konuğumuzdu. Çok değil, bir dakika sonra yeni bir konukla yeniden karşınızda olacağız. Bizden ayrılmayın.